Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir okul acil durum çantamda ne var videosu çekiyorum. Bu arada bu benim kanalımdaki ilk videom. Umarım beğenirsiniz. Hemen içine geçelim çantamın. İlk olarak çantamın içerisinde bu şekilde bir sıvı sabun bulunduruyorum ben. Bu şekilde küçük bir sıvı sabun. Bunu da severek kullanıyorum. Sonra arkadaşlar iki tane ıslak mendil. Bu şekilde ıslak mendil taşımamın sebebi ise diğer türlü ıslak mendili evde yoktu ve evde sadece bunlar vardı. Ben de hemen bunları çantamın içerisine attım. Sonra bir Selpak bu şekilde lazım oluyor bildiğiniz gibi. Hasta olunca böyle burnunuzu falan siliyorsunuz. Sonra Maybelline Baby Lips'in Intense Care var. Bu şekilde hemen açayım. Bu şekilde bir lip balm. Bunu da okul için uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir lip balm. Sonraki ürünümüz bir adet yedek toka. Bir yedek toka da işime yarıyor yani. Sonra bu şekilde küçük bir deodorant. Bu deodorant da gerçekten işime yarıyor beden derslerinde. 8x4'ün portakal çiçeği, yasemin ve güllüsü. Sonra Vivident Storming sakız naneli. Bu sakız da işimize gerçekten yarıyor. Ağız kokularını önlüyor. Sonra tarak bu şekilde. En küçük tarağım bu olduğu için bunu kullanıyorum maalesef. Sonra bu şekilde küçük bir bir tane var maalesef. Yara bandı. Ama yenisini almayı planlıyorum çünkü bitti ve kalmadığı için yenisini alacağım. Sonra bu şekilde kırmızı meyveler karışımlı el ve vücut kremi. Bu da güzel bir el ve vücut kremi, yani kışın ellerimiz kurumasın diye. Sonra Bınt'ın bir diş fırçası. Ve Ipano'nun bir adet diş macunu. Ve son olarak da tel tokalar ve lastik toka. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, benim çantam bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.